بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في هذه الحلقة التي أعلن فيها.
Bu bölümde Hollanda ordusunun hedefinin Hollanda ordusu içindeki kadın sayısını %30'a çıkarmak olduğunun açıklamasını ele alacağız.
هو رفع عدد النساء الهولندي 30%.
Elbette bu ABD, Kanada, Hindistan ve Çin'de uygulandığını göreceğimiz küresel bir karar.
طبعا هذا قرار عالمي كندا، الهند، تراجع
Yani bu dünyadaki derin devleti ilgilendiren bir karar. Ve İslam ülkelerinde de uygulanıyor. Çünkü dünya derin devleti hükümetlere bunu soruyor.
يقدم ضربت
Daha önce benim görev almamı nasıl engellediklerinin örneğini vermiştim.
يعني
Bana sen kadın değilsin demişlerdi.
امرأة ولا رجل؟
İyi de ben ne yapayım?
والله
<laughs> Erkek ya da kadın olmayı ben seçmedim.
اخترتها من في ناس مؤسسة
Daha önceden bunu anlatmıştım. Daha sonra kurucular bu kurumun başına küçük yaşta bir kızı şef olarak tayin etmişlerdi.
لما
Onlar ileri yaşta aydın kimselerdi. Yani kapalı bir konu olduğunda onlara sorardım.
مندهشين، فقلت لهم
Onlar da şaşkınlık içindeydiler. Ben de onlara maalesef sizler kadın değilsiniz dedim.
أنا عارف أنا في الموضوع مثقف عنه.
<laughs> Bana nasıl yani dediler.
طيب المهم
Onlara bunun sebebini biliyorum. Bu alanda ben sizden daha bilgiliyim dedim.
ان الجيش يقول أنا كجيش
Tabii işin ilginç tarafı Hollanda ordusunun bir ordu olarak hedefinin dünyanın en güçlü ordusu olması gerekirdi.
هدفي قادر على حماية
Hedefim Hollanda sınırlarını korumak diyor. Yani Almanya, Fransa ve İngiltere gibi en azından komşu ülkelerin ordularından güçlü olsam yeterli diyor.
على الأقل نجعل النساء
Hedefimiz ordunun %30'unu kadınlardan oluşturmak dediler.
تطوع والنساء
O zaman buyurun yapın, önünüzde bir engel yok. Ancak Hollandalı kadınlar istemiyorlar diyorlar.
هولنديات.
Tabii Hollanda uyuşturucu ve fuhuşa izin veren dünyadaki ilk 3 ülkelerden biri ve solun tüm ajandasını uyguluyor.
طبعا هولندا من الدول اللي في العالم والدعاره هذه هولندية
Elbette burada Hollandalı solcu bir kadın askerini görüyorsunuz.
الوحيدة كانت في سلاح
Hollanda donanmasında görev yapan ve istifa eden tek kadın asker. Başka bir alternatif kadın asker arıyorlar ancak bulamıyorlar.
يبحثون عن أخرى يجد.
Başlayalım ve görelim.
طيب
İlk olarak RTL News Hollanda sitesi şöyle bir manşet atmış.
فتحت
Sitenin ismini kontrol etmek isteyenler için sitenin adı burada.
يا جماعة اللي عاوزين
Savunma Bakanlığı çalışanlarının %30'u 2030 yılına kadar kadın olması gerekir diyorlar.
يجب من النساء
Neden 2030 yılını seçtiklerine dikkat edin. Çünkü 2030 yılı için İslam ve gayrimüslim tüm ülkelerde, hatta İsrail'de bunun içinde 2030 ajandası olduğunu göreceksiniz.
اختاروا عام لأنه هتجد إسلامي أو غير العام ده
Yani bu planı ortaya koyan Birleşmiş Milletler. Devlet organları içinde belli oranda kadın çalışan olmalı.
وضع
Bazı şartlar gerçekleştirilmiş olmalı.
يكون عندك في الجهاز
Böylece bu alanda alınan büyük kararlar olduğunu göreceksiniz.
فحصل
Dolayısıyla Hollanda'da son olarak bunu yerine getiriyor. Tabii bu durum makyaj, kuaför ve benzeri malzemelerin ithaline olan talebin ve masrafların artmasına neden olacak.
طبعا هذا بيؤدي إلى طلب على المكياج ونفقات زيادة، وهم هيتكلموا
Raporda kadınlar şöyle diyor: orduya girdiğimizde tüm maaşımız kuaföre ve makyaja gidecek.
النساء بيقولوا الجيش يذهب على
Böylece verdiğiniz tüm maaşlar bunlara gidecek. Bu maaş yeterli değil. Yani kuaföre para harcadığımızda, çocuğumuz için eve hizmetçi bayan getirdiğimizde maaşımızdan bir şey kalmayacak.
نخسر المرتب لما
Sadece zamanımızı boşa harcamış olacağız. Dolayısıyla Hollanda Savunma Bakanlığı'nın kadın askerlere erkeklerden daha fazla maaş ödeyeceğini tahmin ediyorum. Ta ki böylece kuaför ve makyaj masraflarını karşılayabilsinler. Eve kadın hizmetçi getirirse belki o da kocasıyla ilişki yaşayacak ve eşini boşayacak. Peki devam edelim. Burada gazete şöyle diyor, 2030 yılına kadar tüm savunma çalışanlarının %30'u kadın olmalı. Savunma Bakanlığı bu hedeflerinde çok istekli olduğunu ifade ediyor. Zira kafileye yetişmeliyiz diyor. Daha sonra bakan Temsilciler Meclisi'nde eşit uygunluk durumunda kadınlara öncelik vereceklerini söyledi. Yani erkeklerle kadın eşitse kadını alacağız dedi. Tayin edilmemi kabul etmemelerindeki sebep de buydu. Atadıkları kız da onlara siz Sabr'a haksızlık yaptınız. Yani yaşça o benden büyük, meslekte benden eski ve benden daha çok çaba sarf ediyor demişti. Tüm bunlara rağmen beni reddettiler ve bunları söylediler. Ardından bölüm başkanına gittim, söylediklerini şimdi hatırlıyorum. Bana Birleşmiş Milletler'in gazete çalışanlarının %30'unun kadınlardan olmasını istediğini ve bulamadıklarını söylemişti. Bunlar onun bana söyledikleri. Biz onu tayin ettik çünkü o kız, sense kız değilsin. Yine kızlar getireceğiz ve onları tayin edeceğiz dedi. Gazetecilik mesleği zordur. Bu yüzden kadınlar ondan uzak dururlar. Savunma Bakanlığı yıllardır kadın oranını arttırmaya çalışıyor. Ama bunu çok sınırlı bir ölçekte başarabildiler. Peki şu anda oranları ne? %16. Ordunun sadece %16'sı kadınlardan oluşuyor. Gönüllülük kapısını açmışlar ancak neden bunu tamamlayamıyorlar? Spor testleri yaptığımızda erkekler kadınları geçiyorlar diyorlar. Tabii bildiğimiz gibi erkeğin fiziksel yapısı kadından farklı. Bu yüzden spor müsabakalarında, örneğin futbolda, kadın erkek karışımı yoktur. Futbolda iki takım ya erkek ya da kadındır. Basketbol, atletizm ve benzeri sporlarda böyle. Kadın ve erkek eşittir ama benzer değildir. Mühendis, doktor, öğretmen ve diğer mesleklerde de hepimiz eşitiz. Tüm insanlar eşit. Ama biz birbirimize benzemeyiz. Tıptan hiç anlamıyorum ve bu benim değerimi küçültmez. Doktor da medyadan bir şey anlamaz ve bu onun değerini küçültmez. Hepimiz eşitiz ve birbirimize hizmet ediyoruz. Böylece karşılarına bir sorun çıkıyor. Kadınlar başvuru yaptıklarında aynı sınava tabi oluyorlar ve kaybediyorlar. Boy testleri, bildiğimiz gibi kadınlar erkeklerden daha kısa. Akciğer ve akciğere bağlı testler, ağırlık egzersizleri, fiziksel uygunluk ve kas gücü gibi konularda kadınlar erkekler gibi değil. Burada büyük bir kampanya çalışması yapmışlar ve videoda Savunma Bakanlığı'ndan daha fazla kadın olması gerektiğini söylüyorlar. Burada Nina isimli bir kızın, sanırım fotoğraftaki bu kızın, bir günlüğüne kendilerine katıldığını söylüyorlar. Yani gönüllü olarak bir kız getirmişler. Tüm Hollanda ordusu içinde kadın askerlerin oranı %16. Deniz kuvvetleri içinde ise hiç kadın yok. Zira deniz kuvvetlerinde dalış yapmanız gerekiyor.
Bir kadınsa dalış operasyonuna girdiğinde bu testi geçemeyecektir. Hatta erkeklerin bile çok azı başarılı oluyor. Yani sadece erkeklerde değil, erkeklerden de çok az bir kesim. Bunun için uzun süre çalışmaları gerekiyor. Ancak videonun başında gösterdiğimiz kadının dışındaki tüm kadınlar bunda başarısız oluyorlar. O da yaralandı, istifa ederek devam edemedi. Buradaki başlıkta erkek ve kadınların beraber mi yıkanması gerekiyor? Savunmada görevli kadınlar hakkında ne biliyorsunuz diye sorulmuş. Bir tanıtım videosu çekilmiş. Bir kadın askeriyeye girdiğinde nelerle karşılaşacağı hakkında soru cevap hazırlamışlar. Bir kız soruyor, kışla içinde kadın ve erkekler beraber mi duş alıyorlar? Cevap olarak hayır demişler. Peki makyaj nasıl yapılıyor? Makyaj için ayrı ödeme yapıyor musunuz? Kuaför masraflarını ödüyor musunuz? Evde hizmetçi olarak tutulacak hizmetçi için ödeme yapıyor musunuz? Peki bugün ben bu şehirde ve evimde oturuyorum. Ardından beni bir başka şehre götüreceksiniz. Çocuklarımın durumu ne olacak? Kocam nerede olacak diye sormuşlar. Tabii kadının fiziki yapısıyla ilgili karşısında engeller var. Ve bu oranın yükselmesine engel oluşturuyor. Kendi yaşamıyla ilgili de konular var. Örneğin çocuklarını, eşini, makyajını ve süsünü terk etmesi gerekiyor. Yine erkekler için yeterli olan maaş kadın için yeterli olmayacak. Orduda hizmet eden bir kadının maaşı makyaja ve kuaföre vesaireye gidecek. Bu yüzden kadınların maaşlarını arttırmak istedikleri de aşikar. Burada deniz kuvvetleri içinde bulunan tek kadın hakkında bir rapor yayınlamışlar ve devam edemediğini söylemişler. Ayrılmasından 2 yıl sonra henüz hiçbir kadın deniz piyadelerine girmedi. Bunun sebebinin fiziksel olduğunu söylüyorlar. Örneğin burada yayınladıkları haberde hiçbir kadın deniz piyadeleri denetimini geçemedi demişler. Deniz piyadelerine kabulün 6 aydır kadınlara açık olduğunu ve sadece birkaç kadının buna girmek için cesaret edebildiğini söylüyorlar. En sonunda ise hiçbir kadın testi geçemedi. Yine testin çok zor olduğunu ve adayların kısa sürede 30 şınav çekebilmesi gerektiğini söylemişler. Aynı zamanda çok kötü bir şöhrete sahip olan zorlu bir engelli parkuru da tamamlamalıdır. Bu da çok sıkı bir test. Çok az sayıda kadının bu teste başvurduğunu ve test sırasında kadınların sorunlar yaşadığını söylüyorlar. Bunun nedeninin erkeklerin kadınlara göre daha fazla kas kuvvetine ve akciğer kapasitesine sahip olmaları ve bunun da dalışta onlara yardımcı olduğunu zikretmiş. Giriş sınavı o kadar zor ki çoğu erkek bile geçemiyor diyor. Peki bu şaşırtıcı ısrarın nedeni ne? Kadınları istiyoruz diyorlar aslında, kadınlar da başvurmuyorlar. Yani kadınlar orduya girmek için başvuruda bulunmuyorlar. Ancak sol, kadınların başvurması konusunda ısrarcı. İçinizde Avrupa ve ABD kanunları inceleyenler, evlilik konusunda hepsinin evliliği engellemek için tasarlandığını görecek.
Yani erkeğe diyorlar ki eğer bu kadınla evlenir ve sonra aranızda ihtilaf çıkarsa eşin malının yarısını alır. Zaten son derece yorularak ve canın çıkarcasına çalışarak zorlukla 50 yaşında bir daireye sahip olabilmişsin. Evlendiğinde senin mülkün olan evin yarısını eşin alıyor ve isterse seni dışarıda atabilir. Bir anda sokakta kalmışsın. Dolayısıyla erkek korkuyor, evlenmek istemiyor. Böylece ilk engel olarak evlendiğinde sokağa atılabilirsin ve senin dairen elinden alınabilir. İkinci engel olarak hatta bu uyarıyı dikkate almadınız ve yanlışlıkla evlendiniz diyelim. Bu durumda karınıza ne diyorlar? Tabii doğal hayatın gereği eşinizle kavga ederseniz, ihtilafa düşerseniz vesaire. Maalesef doğru bir terbiye olmadığından eşi onunla her tartıştığında o zaman beni boşa der ve bu çok karşılaşılan bir durum. Çocuk da ailesinin iyi yetiştiremediği aptal biri olur ve gider karısını boşar. Kısaca bu kadına giderek rüşvet teklif ederler ve ona kocanı boşa ve dairesini al derler. Devlet dairesi içinde bir memurun yanına gitseniz ve ona rüşvet olarak daire teklif etseniz, inanın size binanın tamamını bile satabilir. Tabii hepsi hakkında konuşmuyorum. Ya da insanların üçte biri böyledir diyebilirim. Yoksa siz ne zannediyorsunuz? Bir kadın dairenin tamamını alabilir ve adamı kovabilir. Daire artık kadının mülkü olur. Özetle söylemek istediğimiz evliliği engelleme ve boşanma hakkındaki kanunlardaki felsefe. Orduya da sirayet edebilir. Yani kızların başvurmasını nasıl sağlarız düşüncesi. Konunun bir parçası olarak kadınların niçin çalışmasını sağlamalıyız? Ta ki üremesinler ve evden dışarı çıksınlar. Eğer kadın çalışmak istemiyorsa onu dışarı çıkmasını nasıl sağlarız? Kocasının onun için harcama yapmamasını sağlamalıyız veya evlenmemeli. Eğer evlenmişse de boşanmasını sağlamalıyız. Boşandığında da kimse onun için harcama yapmayacak ve çıkıp çalışmak zorunda kalacaktır vesaire. Aynı siyaseti tekrarlayabilecekleri açık. Burada dünya haritasını görüyorsunuz. Yeşil renkli ülkeler muharebe hatlarında. Kadın askerlerin erkeklerle eşit olduğu ülkeler. Yani bir savaşa veya çatışmaya girdiklerinde kadın askerler erkeklerle omuz omuza çarpışıyorlar. Yani kadının hayatı önemli değil. Tabii onlar kadın ve erkeğin eşit olduğunu söylüyorlar. Bu ülkeleri incelediğimizde ağırlıklı olarak solcu ülkeler olduklarını görüyoruz. ABD, Kanada, Anglo-Sakson ülkeleri, İngiltere, İskandinav ülkeleri, Portekiz, İspanya ve tüm Avrupa ülkeleri. Ardından komünist ve sol Çin'i görüyoruz. Aslında ABD, Kanada, Fransa ve bu ülkeler pratikte komünist ülkeler haline gelmişler. Çünkü insanlara vergi uyguladığında gelirlerinin %40 veya 50'sine vergi uyguluyorlar. Yani varlığının yarısını alıyorlar.
Kuzey Kore gibi komünist olduğunu aşikar dillendiren bir ülke ise <laughs> varlığınızın %100'ünü alırım diyor. Bunlar da yarım komünistler. %50'sini alırım diyen bir komünizm. Hükümetler şirketlerden veya bireylerden %25 vergi alırım diyor. Bu da komünizmdir. Niçin paramı alıyorsun? Sonuç olarak doktor, öğretmen ve memur gibi fakir ve zavallı insanlara bunun uygulandığını görürsünüz. Fakir maaşıyla nereye gidebilir? Zaten üzerine vergi koyuyorlar. Peki büyük balıklar, sermaye sahipleri, onlar kaçıyorlar. Örneğin Dubai, İrlanda, Singapur veya İngiltere'ye bağlı Virgin Adalarına gidiyorlar. Dikkat edin, hepsi ABD'nin kontrolü altındaki ülkeler. Ancak vergileri sıfır yapmışlar. İslam şeriatı ise vergilerin 0 veya %2,5 olduğunu söylüyor. Bazıları ise buna itiraz ediyor. Yani aşırılık yanlıları. Şimdi bunun detaylarına girmeyeceğim. Kısaca genel olarak İslam'daki vergi oranı %2,5'tan daha az. Hindistan ve bir İslam ülkesi olan Pakistan'ın bunu uyguladığını görüyoruz. Cezayir'de de kadınlar savaşta ön saflarda yer alıyor. Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Afrika ve Kenya gibi ülkelerde de bunu görüyoruz. Moritanya, Kıbrıs ve Cibuti'de de kadınların orduya girmeleri yasaklanmış. Peki kadınların orduya katılmasına izin veren ama lojistik ve yönetim gibi arka plan mesleklerde çalışmasına izin veren Mısır, Suudi Arabistan, Türkiye, İran ve Afganistan gibi ülkelerde var. Tabii Taliban öncesi Afganistan'ı kastediyoruz. Rusya ve sarı renkte gösterilen bu ülkelerde de durum aynı. Bazı ülkelerde kadınların orduya girmesi için herhangi bir karar yok. Ancak bu ülkelerde kadınlar orduya girmez ve orduda hiçbir kadın yok. Bazı ülkelerde kadınlar var ama sayıları az. Haritada da bunların sınırlı olduğunu görüyoruz. Ama dünyanın çoğu ülkesinde orduda kadınlar bulunuyor. Ancak en büyük insan kitlelerine sahip olan Çin ve Hindistan gibi başlıca ülkelere, dünyanın en güçlü ülkesi ABD'ye, Kanada ve NATO ülkelerine odaklandığımızda tüm Avrupa ülkelerinin bu siyaseti uyguladığını görürsünüz. Tabii Rusya'da çok az sayıda kadın askeri bulunan ve onların da arka saflarda yer aldığı sadece bir Hristiyan ülke. Cezayir'i hariç tutarsak İslam dünyasının durumu da bu. Cezayir bu konuda İslam dünyasında istisna kabul edilebilir. Ancak diğer ülkelerde durum farklı. Tabii işgalci İsrail ordusuna baktığımızda solun bu ajandasını uyguladığını ve kadınların orduya girdiklerini görüyoruz. Burada bazı ülkelerin ordularına katılan kadınların istatistik oranı var. Macaristan ordusunda kadınların oranı %20. ABD ordusunda kadınların oranı %17. Fransa ordusunda kadınların oranı %16.
Almanya'da kadınların oranı %12. İngiltere ordusunda da kadınların oranı %11. Polonya ordusunda ise kadınların oranı %7. Hindistan ordusunda kadınların oranı %1 ve Türk ordusunda kadınların oranı %0.3. Bu bize işlerin nasıl yürütüldüğünü gösteriyor. Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Son olarak burada Yezid bin Muaviye hakkında bir kitap var. Kendisi ilk Emevi halifesi Muaviye bin Ebu Süfyan'ın oğlu ve döneminde Hüseyin radıyallahu anh şehit edilmişti. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Sosyal hesaplarımın linkleri aşağıda. Ve zili tıklayarak kanalıma abone olmanızı istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.